Koza Maden. Birleşme haberiyle beraber bir baskı yaratıldı üstünde ama zaten birleşmeyi fiyatlamıyordu Koza Altın. Hani bu Koza grubu daha doğrusu. O yüzden hani bu kadar gerginliğe gerek olduğunu düşünmüyorum. Baktığımızda neredeyse 7 senelik, evet 8 senelik bir yatay trend var. Alttan da gelen bir yükselen trend var. Burada yatay bir süreç var. Yani yükselen üçgen formasyonunu andırıyor. Eğer ki güçlü bir kırılım olursa eğer çok sert bir patlama yapar. Çünkü 8 yılın bir sıkışması var. Yani belki 2026 döneminde güçlenebilir bu şirket tarafı. Tabii takip etmekte fayda var. Böyle bir sıkışmış durumda. Kesinlikle bu grubunda takibe değer olduğunu düşünüyorum. Bir köşede not kalmalı Koza tarafı sevgili dostlar.